Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sabah sabah dama çıktık. Dedik ki sizlere güzelce bir elvanlarımızı uçuralım. Bir de geçenlerden Muzaffer kardeşimizden bize bir hediye gelmişti. Yani geçenler derken birkaç ay önce. Onu da biz kaybetmiştik. Bir abimiz e, birkaç ay sonrasına bulduk daha doğrusu. Şimdi bulduğumuzda kuş tahta kanatta, geçen videolarda hatırlıyorsanız belirtmiştim bunu. Şimdi kanadı geldi. Hem dedim onun bir çıkıp uçuralım. Hatta dünlerde bir kanat verdim de güzel uçtu. Dedim bugün de bir kanat verelim. Sabah da kimse yokken uçuralım dedik. İkincisi bir de elvanlarımız var arkadaşlar. Tam randımana bindi. Çok güzel bir şekilde oldu. Hepsini toplu bir şekilde uçuralım dedik. Bir de kardeşlerimiz hep bize yorum yapmıştı. Elvanları unuttuk unuttuk diye. Bugün elvan günü olsun istedim. Ee, çıkalım şimdi elvanlarımızı uçuralım. Bir de hemen şunu belirtelim arkadaşlar. Geçenlerde bir çekilişe başladık biz. Ee, on bin olmak için, hatta şu an sekiz bin olmak için on taneyi dağıtıyorduk biz. üç tanesini dağıttık geçen gün. Şimdi daha yedi tanesi duruyor. Onları da bugünlerde sekiz bin olduğumuzda dağıtacağız. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, eğer bu çekiliş de bana çıksın diyorsanız sadece kanalımıza abone olacaksınız. Bir de yorum yapacaksınız arkadaşlar. Bana çıkmaz deme. Şans işi arkadaşlar. Herkese çıkabilir bu. Ee, biz yorum yapan kardeşlerimize direkt seçip zaten veriyoruz arkadaşlar. Eğer size bu çekilişe katılmak isterseniz tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmamız. Daha fazla lafı uzatmadan hemen üst dama geçelim. Elvanlarımızı güzel bir şekilde uçuralım arkadaşlar. Altta bir abone ol butonunu tıklamayı unutmayalım. Hemen hızlıca geçelim. Şimdi ise üst dama geldik. Bak şimdi bomba gibi elvanlarımızı e, sekiye kaldırıp uçuracağız. Bak bak sabah sabah var ya, hepsinin keyifleri yerinde. İstanbul'umuzun falan bak kuyruğu pekini falan tamamlamaya başladı. Çok güzel bir şekilde olmaya başladı. Bak burada bugünlerde şu bize hediye gelen ramansın arkadaşlar çitisini açacağız. Kuyruklarını biraz sağa sola duvara iyice öğrendi mi kuyruklarını da yoracağız. Güzel bir şekilde uçmaya başlasın arkadaşlar. Damı duvara alışsın. Ondan sonra da kuyruğunu yoracağız. Tam bir damı duvara her yeri öğrendikten sonra. Çünkü bize hediye eden abimiz dedi ki annesinin babasını tekrardan sürünce gördüm. Baya bir mükemmel e, çütü mülemanslardı. Dedi sadece öğrendim atkınına da başladım, kuyruğunu yol yeterli dedi. Zaten sırtı hafiften e, feke beyazlamaya girmeye başladı arkadaşlar. Şimdi bak bunları bak şu e, Urfalı güllümüz var bak şurada. Bak hepsinin kanatları ufak ufak gelmeye başladı İstanbul'daki filan. Bak tipimiz filan hepsi maşallah yerinde, kıvamında. Bir de şurada bugün ne yapacağız biliyor musunuz mu? Biraz önce aşağıda da söyledim. Şu kara dönek gördünüz mü? Bu zaten kaybolmuştu biliyorsunuz bunu. Bize Muzaffer kardeşimizden hediye gelmişti. Bunun kanatları geldi. Şu an tahta kanat zaten bulduğumuzda tahta kanattı. Şimdi onun Bak nerede hemen gösterelim. Bak burada. Maşallah var ya, dev gibi bak bak hardunuyla aynı boyda neredeyse. <laughs> Normalde sarı kanatlar, kırmızı kanatlar, kara kanatlar var ama boyları kısa. Bizim de e, şey biliyorsunuz zaten, sarı kanadı biliyorsunuz. Onun da boyu kısa. Bunun zaten özelliği jumbo olması arkadaşlar. Böyle kara dönekleri bulmak biraz mesele yani bak. O yüzden şimdi bak kanadı da bize geldi. Gel bulduğumda zaten tahta kanatlıydı. Şimdi kanadı geldi. Şimdi bunu da güzel bir şekilde uçuracağız. Bak. Kara müsaademiz. Bak fekini yemeye başladı. Tamamlamaya başladı. Bak ne güzel olmaya başladı değil mi arkadaşlar? Yavaş yavaş böyle sıçrayıp az bir şey yarım tur kadar atıp tekrardan gelip konmaya falan başladı arkadaşlar. İnşallah birkaç haftaya daha güzel uçacaklar. İki harduni yan yana geldi. Maşallah. Nasıllar değil mi? He, bak cezaevi ayağındaki işleme nasıl değil mi? Bir de kuşlar fekine girdi. Daha güzel olmaya başladı. Dur hemen size kısaca şunu da göstereyim. İlyas abimiz Almanya'dan geldi. Zaten bugünlerde bir barışma videosu çekeceğiz bizim Landon'la beraber. Bak bize zaten aylar önce şunu yaptırmıştı. Bunu da üst ama şimdi çıkarttım ben. Bak bu cezaevi işlemelerini bize yaptırmıştı. Bak üzerine de şey yazmıştı. Bak M G. Bak M G. Mustafa Güzel diye yazdırmıştı. Buradan çok çok teşekkür ederim. otuz çift arkadaşlar bu. Bunların e, kendimize özel olarak tuttuğumuz elvanların ayaklarına takacağız arkadaşlar. Tam kendimize otuz tane dediğimiz bu elvanların ayaklarına takacağız. Çünkü biraz sağlam olanlara takacağız. Çünkü bu işlemeler bizim işlemelerimiz oldu sonuçta. Gidip de sağa sola tutulup da şey olmasınlar. Seçili kuşlara takacağız yani. Şimdi bunları hemen bırakalım, güzel bir şekilde uçuralım. Ben beyaz yapışkan, beyaz yapışkana da takacağım arkadaşlar. Siyah olanı beyaz yapışkana takacağım. Ona birer tane de şey takacağız. Şu boncuklu gomalak deriz ya biz. Ondan takacağız. Kondu mu böyle ses gelsin. <laughs> Dur hepsine kaldıralım. Dur sen de kalk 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 kalk. Sarı renk sen de kalk. Kalk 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 kalk. Bak bak bak. Aa, uçtular bile mi? Gazze sen de kalk. Dur hepsini uçuralım. Siz niye uçmadınız? Derdiniz ne sizin? Bizden çatırdamadılar ya. Aa, bizim çarşının nereye gitmiş? Dur konsunlar da toplu bir şekilde bir şeyler uçuralım arkadaşlar. Şu kanatsızları bir koyalım içeriye. Siz girin hadi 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 siz girin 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 girin. Dur hepsi bir gelsin. Toplu bir şekilde uçuralım.
Bak şimdi hepsi toplu bir şekilde uçmaya başladı bak. Karadönek falan hepsini kaldırdık. Bak. Karadönek nasıl uçuyor arkadaşlar. Bak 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 toplu. Bak bak şunun keyfine bak hele. Bak platin olsun. Karadönek olsun. Bak hepsi çok güzel bir şekilde uçuyor bak. Hardunilerin ikisi bir şekilde uçuyor. Diğeri nereye gitti lan? Bir dakika. Harduni'nin diğeri nerede lan? Heh, ikisi de kuştamış, pardon. Normalde şu diğeri Elias abinin gönderdiği bak şu. Fazla da ismi yok bu değil bu biski zaten. Bak Elias abinin gönderdiği bak artık açıldı kuşun içinde bak ne güzel uçuyor bak. Elvanlar var ya tam yerine oturdu arkadaşlar artık. Toplu bir şekilde çok güzel bir şekilde uçuyorlar. Bak iyice ne yükseldiler. Ben size demedim bunlar açılacaktır. Lan sen niye böyle yapıyorsun? Sen normalde yapmazdın. Neyse konsun o. Bak sabah ya arkadaşlar kimse de yok. Etrafta bir sessiz. Bak sarıymış kurumuz uçmuyordu bir türlü. Bak o da şu an kuşun içine bak çok güzel. Oo ters sesler vurdu. Bak o da şu an çok güzel bir şekilde uçuyor bak. Bak kuşun arkasında altta kaldı. Niye öyle yaptı lan? Aa döndü orada. Lan gitmesin. Abo. Gel lan dur konduralım. Dur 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 dur. Bak nasıl konuyorlar. Tek kalem. Bak geliyor sarıymış kuyruk da. Aa orada takıldı ha geliyor bak şimdi. Heh, gördü ama bak gelişe bak. Lan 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 vuracak mı ne yapacak?
Oo, gel lan buraya, gel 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 gel. Heh, gördü ha şimdi de. Heh, şimdi gördü ama. Kon, kon, şerefsize bak lan. Derdin ne oğlum senin? He? İki dakika koştun diye hemen Yusuf Yusuf etmeye başladın. Şuna bak hele. Ama nasıl arkadaşlar? Bir küpeye hak ediyor mu? Ama konacak da biraz önce. Maşallah var ya, çok güzel bak şu kırmızı falan. Bak şu an sekin dibine bak, hepsine güzel gelip konuyor bak. Dur bu araları unutmayalım. Şu sarı gümüş kurumuza. Sana güvenmedim şimdi ben de. Neyse. Sarı gümüş kuru arkadaşlar. İspire. Ee, diğer bir tane kara çarçılım var. Bu ikisi değil. Diğeri çok sevdiğim. Ona birkaç tane kuşumuza küpe alıp takalım. Bak kara dönek nasıl uçuyor bak. Birkaç tane takalım, dur kara dönek de konsun. Dur hepsini bir şekilde size göstereyim arkadaşlar. Bak lefini nasıl yiyorlar değil mi arkadaşlar artık? Çok güzel bir şekilde lefini yiyorlar artık. Ho. Kırmızı çarşılı gördünüz mü? En üstteki olan kırmızı çarşılı bak. Çok güzel uçuyor şimdi. Sarı da öyle uçuyor zaten mükemmel bir şekilde. Bak sarı da içinde zaten. Geliyorlar. Tek kalem bak konacaklar. Oo, atmaca geldi. Kış geldi ya, bunlar da piyasaya çıkmaya başladı arkadaşlar bak. Şunlara bak, çatırdayacaklar. Şunlar yükselir. Uçuralım bunları da. Bir dakika. Bir sen kaldın. Neyse kal hadi. Bak şimdi nasıl? Canavar oldu bunlar, canavar. <laughs> Maşallah var ya arkadaşlar, artık yoruma bir maşallah yazarsınız yani. Bir yorumu da bizden esirgemeyin. Bir de arkadaşlar tekrardan söyleyeyim, çekiliş yapıyoruz. Ee, yedi bin beş yüz olacağız. sekiz bin oldu mu on tane, üç tane zaten bir e, kardeşimize verdik. Tam sekiz bin olduğumuzda on taneyi de atmış olacağız. Siz de eğer çekilişe katılmak isterseniz ta tek yapmanız gereken abone olup bir yorum yapmanız arkadaşlar. Bak Gazze kuşumuz aa çarpıyordu. Havzinilerimiz bak bak. Beyaz yapışkan bak kuşun en üstünde bak. En üstteki beyaz yapışkan.
Aa, bak şu an çok güzel uçuyorlar. Etrafta da güzel bir sessizlik var. Kara dönek maşallah var ya. Muzaffer'in bize hediye etti. Kara dönek çok güzel uçuyor bak. Bu kayboldu var ya, ne zorluklarla bulduk arkadaşlar. Aylar sonra bulabildik. <laughs> Ardını İlyas abinin gönderdiği rahatsız da arkadaşlar bu aralar maşallah kendini iyice bir toparladı. Şu an güzel bir şekilde uçmaya başladı. Geriye ne kaldı? Şu mülemansımızın da şu en son çıkarttığımız mülemans vardı ya. Hatta annesinin babasını Yusuf kardeşimize hediye etmiştik. Onun da kuyrukları e, yolmuştum. Hepsi geldi. İçinden üç dört tanesi beyaz. Geri kalanına göre bozlak vermişti. Arkadaşlar tekrardan yoldum. Şu an var ya bak. Tam kuyruğu beyaz mülemans gibi. Kanatlar da atkınından full kırmızı geliyor. Şimdi geldim onu da size kısadım bir göstereceğim. Atmaca tekrardan geldi. Kuşlar çatırdayacak. Şunlar bayağı bir yükseliyor da. Gazze kuşumuz var ya arkadaşlar. Maşallah var ya, uçmaya doymuyor ya. Şu İsrail'de dediğimiz. Kuşun hepsini döküyorum, onu dökemiyorum ben bir türlü. Dur şunlar da bir yesin. Bak bunlar da burada bu şekilde şimdi. <laughs> Kırlara bak, yan yana ne güzel duruyorlar. Yumurta doğursanız sizi yavruya atacaktım da doğurmadınız. Bu çarçilimiz de maşallah artık kendine gelmeye başladı. Heh, abi çarçilimizden bahsediyorum. Bak Karadeniz'imiz de konmuş. Zaten hiç unuttum onu da söylemeyi. Bak daha fekini ama tam fekini bitirmemiş arkadaşlar. Herhalde yeri e, kendisine göre güzel değildi. Fekine burada girmeye başladı. Bak boynundaki feki gördünüz mü? Şu var ya iki hafta sonra var ya, o da fekini yedim ama daha güzel olacak. İspire falan bir artık maşallah yazarsınız yoruma. Bak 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 dibimize gelip konuyorlar bak. Gazze de geldi. Bak mülemansımız da daha fekinde arkadaşlar. Kuyruğunda da birkaç tane bozlak vardı, onları da yoldum. Dedim hepsi tam gelsin bak atkınında bak kaçarında da bak daha dörtleri beşleri duruyor bak kırmızı geliyor hepsi. Pekin de iyisin var ya. Kuyruğunda bir kanadında bir atkının tam olmasın çok güzel bir şekilde olur. Siz de görürsünüz.
Bak, sarı kanadımız da geldi. Buradan üç tane kuş yarışçıların içine koyacağız ama şimdi değil. Bu Cuma abimizin bize gönderdiği hediye var ya arkadaşlar, bu narlı gibi kuş. Bunu şu mülemansımızı bak gördünüz mü? Şimdi bak boyunu fiziğini görmüş oldunuz. Bu mülemansımızı bir de sarı kanadımızı karışmanın sezonlarının bitmesine yakın bunları büyük kümese koyacağım arkadaşlar, yarışçıların içine koyacağım. Bunlar zaten bunlara bir değil. Onu da söyleyeyim. Ee, çünkü onların bunların savaşması lazım arkadaşlar. Diğer zaten bunlar elvan değil. Bunu siz de biliyorsunuz. O yüzden şimdi daha çocuklar diye buraya koydum. Burada pişsinler. Damı duvarı iyicene bir öğrensinler. Tam bakalım ki kıvamına geldi mi büyük kümese çekelim ama karışmanın sonunda uçacaklar. <laughs> Siz hakkınızı tamamlamayın. Uçacaksınız. Maşallah var ya, bu barlar çok hoşuma gitmeye başladı bu milamaz. Bak. Kuyruğunu da şu şekilde yoldum. Diğerlerini de yo-, e, bozakları yoldum. Güzel bir şekilde kırmızı verdi mi? Tamam. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kuşlarımızın hepsini sizlere uçurduk, gösterdik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, tekrardan çekilişi söylüyorum. Eğer çekilişe de katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken kanalımıza abone olup bir de yorum yapmanız arkadaşlar. Hadi hoşçakalın, kendinize iyi bakın.